Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Trend Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Canan Kaftancıoğlu son dakika bir duyuru yaptı arkadaşlar. Sandıkların kapanmasına on beş dakika kala Canan Kaftancıoğlu'ndan son dakika çağrısı olarak bildirdiği konuşmasında geleceğiniz için lütfen beş dakika mesafede olan okullarınıza giderek lütfen oyunuzu kullanın ve sandık başındaki görevlileri de ikaz ederek kesinlikle sandığın başını terk etmeyin şeklinde uyarılarda bulundu. İşte Canan Kaftancıoğlu'nun o çağrısı.
Verilen her oya sahip çıkan sandık görevlileri, müşahitler ve değerli basın emekçileri. Sandıkların kapanmasına yaklaşık on beş dakika kaldı. Ben şu saate kadar oyunu kullanmamış bütün vatandaşlarımıza geleceklerine bir adım daha yaklaşmak, aydınlık geleceklerine bir adım daha yaklaşmak için bir adım mesafesindeki okullarına giderek oylarını kullanmalarını bir kez daha buradan e, seslenerek ifade etmiş olayım. Yaklaşık